Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Yusra var. Yusra ile birlikte şarkı dinleyerek evet sizinle konuşamayacağım.
Merhaba. Oyun oynayacağız.
O yüzden de müzik dinleyerek yapacağız. Başlayalım.
Evet.
İlk önce Yusra şarkıyı bir durdursana. Nelere girsek? Bana katıl ya Yusra. Brookhaven'a girelim mi?
Hayır ya.
Sprey oyunu.
Tamam, Brookhaven'a girelim. Evet arkadaşlar, müziği başlatıyorum.
Bu arada
Çok şarkıları.
arkadaşlar kendisi çalıyor. Yusra normal oyun oynuyor. Bakalım beni tanıyan olacak mı? Kim?
Kırmızı elimi tutarım, ses alırım biter, dünyayı yakarım ama kadar aramızda kalır güzellik.
Ya Yusra videodayız ya. Yusra sen de katıl hadi bana.
Bir dakika.
Arkadaşlar 1 milyon plaketini almamız için lütfen like atın. Eğer 1 milyon plaketini alırsam yüzümü göstereceğim. Hatta evimin konumunu atacağım. Şıkı şıkı. Öyle o kadar da abartmayalım. Ama nerede yaşadığımı söyleyeceğim.
Tamam.
Yusra katıldı. Arkadaşlar Yusra'ya eklemek için ilk önce Yusra yazın çıkar. Ben de ismimi göstereyim. Belki birlikte oynayabiliriz.
Bana bakmayın, benim karakterim sürpriz size.
Benimki nerede? Ha. Arkadaşlar benim ismim de bu.
Bir dakika.
Ne yapıyor bu ya? Neyse bakalım.
Arkadaşlar en son biz bir ablamla oyun oynuyorduk.
Oha!
Arkadaşlar biz en son ablamla oyun oynuyorduk.
Kanka! Beni birisi aldı götürüyor.
İnmiş.
Sesini biraz kıssana kanka.
Kıstım.
Güneş bir gelsene, ben kararsız kaldım.
Ben en başa geleceğim kanka.
Başlangıç noktasına gel. Tutarım, kafalarım ipek, suyu takarım. Ama kadar sana takılı güzel.
Yusra neredesin?
Başlangıç bölgesindeyim. Güneş bu mu daha güzel? Bu mu? Bu mu?
Onu arkadaşlar belirlesin.
Bu mu? Bu mu arkadaşlar? Bu mu? Altıncı. Bu mu?
Ya bu ne Yusra ya, Allah Allah.
Bence beşinci.
Aynen. Ama sen de keşke duruşları falan yapsaydın iyi olurdu. <coughs> Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle grili ve yeşilli çocukları biz Yusra'larla şey yapmıştık.
Ben ev arayacağım. Buldum.
Şey yapmıştık işte.
Güneş.
Orada bir dakika Yusra, oradan işte o videomu izleyebilirsiniz.
Hangi ev alacağıma karar veremedim.
Altında yazıyor zaten grili ve yeşilli çocuk gibi çocukları sataştık bir şey yazıyor. Onu şey yapabilirsiniz. İnşallah sesim geliyordur. Bu tip ne, bu tip ne, bu tip ne biçim bu ya? Güzel de saçı nerede bunun?
Saçım var çok.
Yusra düzgün bir şarkı açsana.
Bu güzelmiş. Ben sevdim. Güneş sen çocuk ol.
Tamam.
Arkadaşlar ben çok güzel araba kullanamıyorum, o yüzden gülmeyin.
Anne ben küçük bir bisiklet buldum bak.
Kızım bırak onu, bak araba çıkartacağım şimdi, çık. Çık oradan.
Yuppi, kaybolayım da görsen şimdi.
Güneş. Bak hadi arkama bin kızım. Güneş ya.
Tamam ya, Allah'ım ya Rabbim ya şu Allah.
Hadi bir sen bin.
Arkaya bin. Anne nasıl bineceğim? Bebek var burada.
Hey kızım şuraya bin.
O zaman bebek arkaya binsin Allah'ım ya Rabbim. Bak arkadaşlar Yusra'nın ismi. Bunu yazınca zaten altında Yusra yazıyor. Ay, pardon üstünde Yusra yazıyor. Bakın.
Bir dakika dur. Ben bir reset çekeceğim Güneş.
Ama herkesin seni kabul edeceğim, tamam mı?
Aha. Güneş. Başlangıç bölgesine gel.
Öf aman tamam ya. Geber.
Gel bakayım buraya kızım. Güneş kabul et. Aferin sana.
En azından senin gibi çirkin değilim.
Kızım.
Ne?
Hani öyle demiyorduk. Güneş bir dakika.
Demiyorduk demiyorduk.
Sen şimdi gel buraya Güneş. Dur bir sabit. Tamam. İşte geldik. Kızım ayrılma buradan.
Gideceğim anne.
Gel buraya kızım. Güneş kızım.
Demo. Demo. Birisi geliyor. De. Kilitlesene kapıyı.
Kilitledim.
Ay benim tutuldu. Arkadaşlar bu arada bunu sabah köründe çekiyoruz niyeyse. En azından sessizlik var. Hey bunlar kim ya? Kasanı çalmışlar.
Bismillah. Benim alkolüm ver şarkım. Bize belge ne deriz?
Aslında başka bir şey de yapabilirim. Bakalım. Ya.
Kaçtım.
Güneş gece oldu, hadi artık uyu. Güneş ya niye çıktın?
Geldim.
Hadi kızım yukarı.
Buraya beşik yap da uyuyayım Allah'ım ya yaptım ya.
Arkadaşlar başınız ağrıdıysa yorumlara yazın. Başınız ağrıdıysa
<laughs>
müziği kapatayım.
Evet kapa bence. Ama Sefo başlamıştı ne güzel.
Dur Güneş, seni ev arkadaşı yapacağım.
Yusra. Beşik al beşik beşik. Dur ben. O da arkadaş yaptın mı?
Beşik nasıl alınıyor?
O da arkadaş yaptın mı?
O da arkadaşı nasıl yapıyor? Sen yap.
Heh. Oldu. Şimdi beşik aldım. Açılsana. Yusra bir alt kata gelsene.
Efendim?
Şu bebeğe basar mısın lütfen? Buradaki bebeğe.
Bastım.
Kabul et, beşik gelecek. Bak beşik geldi.
Ha evet, gel yukarı bakalım.
Şunu bir şuraya çekelim.
Aa, buraya beşik geldi. Kulağını dinlemezsen sana hasret. Bismillah.
Şeyden değil ya. Ha.
Bence artık müziği kapatalım.
Aynen biraz konuşalım.
Evet. Başımız ağrıdı yahu. Evet kızım. <coughs> Hadi yat sen de, ben de ışığı kapatayım, yatacağız.
Sen beni duymuyorsun, tamam mı?
Güneş kalk. Ama sen de kalkma Güneş.
Tamam.
Söz ver.
Söz.
Söz dedim bak.
Söz.
Servisi geçmezdi.
Hayır onu diyemem.
Servis geçmezdi.
Ama acıktığımda gidebilirim ha.
Bana söyle ama.
Ana acıktım ben ana.
Efendim kızım.
Ana acıktım ben.
Tamam gel kızım. İçeride yemek yiyelim.
Biraz yüksek sesle konuş.
Gel kızım, sana ben içeride pizza vereyim.
Oh. Ben içecek içeceğim. Pizza alacağım.
Biraz yedikten sonra kalkacağım. Otun, ucan.
Arkadaşlar normalde akşam olmaz, sabah oldu söyleyeyim, tamam mı? Evet kızım sabah oldu. Perdeli de açalım.
Ya ana, ana biz kaç saattir buradayız?
Sabah oldu kızım.
Seni şimdi bir dakika. Arkanı bir dönsene. Böyle kal bir. Bir böyle kal. Bir böyle kal. Bir dakika. Senin totişine vuracağım. Bir dakika. Bir yapma. Seni totişine vuracağım.
<laughs>
Beni bulamazsın. Ya saklambaç oynayalım işte. Allah Allah.
Ben küstüm.
Ne oldu?
Küstüm sana.
Neden?
İşte.
O zaman videoyu kapatayım.
Bankam çalınmış.
Ne?
Bankam çalınmış. O çalınmamış. Şömineyi açık unutmuşum.
Yusra niye küstün?
Çünkü sen bana şey yapmıyorsun.
Of tamam bir daha yapmayacağım. Uyuyalım hadi.
O zaman Güneş neredesin? <laughs> Gözükmüyor. Kalk be Güneş. Güneş bir şey diyeceğim kulağına.
Tamam sen bebek ol.
Tamam. Ben gitmeye çıkayım. Sen de büyü. <laughs> Ay. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Vay! Vay, vay, vay. Çok güzel bir
Neredesin? Neredesin?
Söylemeyeceğim. <laughs> Kendim bul.
Her tarafa dokunayım da. Ya aşağıda bir şey yok ya.
Asla bulamayacaksın beni. Selamünaleyküm kardeş.
Neredeydin lan sen?
Ulan mı?
İşte neyse. Ya gel buraya.
<laughs>
Ya oyun oynamayalım. Benim uykum geldi ya. Sen uyu.
Uyuyacağım.
Allah. Ben dur pijamalarımı <laughs> giyeceğim. Hemen şöyle giyinme odasında giyeceğim. Ha burası zaten giyinme odası.
Hemen şöyle. Pijama.
Ben pijamalıyım zaten. Şu an sabah. Anne.
Akşam sayalım bunu.
Hayır sabah.
Ama akşam sayalım. Pijama partisi yapalım o zaman.
Tamam. Acıktım ana yemek ver.
İyi oldu bence. Ne oldu?
Anne.
Ne versem acaba? Çocuğuma sağlıklı şeyler yapacağım şimdi. Sağlıklı beslen ki çok çok güçlü ol. Sınıftaki herkesi döv. Sonra çikolata sürelim içine.
Vermeyeceğim. Çikolata.
Yapalım hemen şöyle.
Annemin gizli gizli çikolata. Geldi başlar.
<gasps> Kızım ne yapıyorsun? Al bakayım çikolatanı ye bakalım. Aferin. Şimdi bunu ye bakalım. Pankekini ye. İçinde çikolata var.
Pankek yemeyeceğim.
İçinde çikolata var ama.
Tamam.
Al ye.
Pankek. Bay bak yemeyeceğim.
Kalk bir kalk. Al bakalım. Ay ben yedim.
Ya bir şey yemiyor.
Ben de pizza yiyeceğim.
Ya.
Şaka şaka.
Bir çikolata yiyeceğim.
Şuraya koyalım. O zaman ben de. O aynı anda yiyoruz.
Ben bıraktım. Doydum.
Tamam.
Anne buzdolabının kapağını kapatmayı unutmuşsun.
Ben de kendime bir ev yapacağım.
Güneş. Ben de burada kendim yaşarım güneş.
Gel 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 gel. Kıyamam gel. Gel dedim sana.
Evimi çatacağım.
Şimdi ben evini ne yapacağımı biliyorum.
Çat.
Tamam.
Gel benim evime. Artık biraz da benle yaşa.
Beni oda arkadaşı yap.
Çık bakayım, gel bakayım yanıma. Gel bakayım.
Hadi arkadaş yap.
Ah, yaptım.
Şimdi beşik var mı? Beşik yok.
Heh, var.
Hani?
Yaptım.
Ama bunun oyuncağı yok. Ya bu niye dolmuyor?
Bak sana ben şimdi ne vereceğim. Al bak kukuli.
Aa, istemiyorum.
Kukuli. Ya ne oldu ya Allah'ım ya.
Bu evin gizli yeri var. <laughs>
Aa tamam, sana buraya küçük bir oda yapalım mı?
Evet.
Hemen şey yapalım.
Dur bakayım, yatak odasına
<coughs> Kedi ister misin?
Evet.
Ama ben şimdi çok güzel bir yer yapacağım.
Sabah oluyor. Sabah oldu.
Tamam kızım, geleceğim. Sana çok güzel bir yer hazırlıyorum.
Evet. Sonra sen de gelme gelme demişsin. Gideceğim ya.
Gelme gelme.
Aç şu kapıyı.
Sana kedi koyacağım, dur. Sana kedi almıştım. Leo almıştım sana. Al bak Leo.
Ya bu kedi de güzel değil. Ben beyaz istiyorum.
Bu Leo işte, bak Leo.
Beyaz koyacağım.
Sana bu boş boşuna mı İstanbul'dan Leo'yu getirdim?
Yok, ben kendime beyaz kedi koyacağım.
Şeyler neredeydi?
Beyaz kedi koy.
Bir dakika Yusra. Şeyler neredeydi?
Anne mama üst katta mı koydum? Hiç zahmet etmesin. Güneş bu arada sabah oldu.
Yusra, bebek şeyleri neredeydi?
Neyleri?
Ha tamam. Biliyorum, hatırladım, buradaydı.
Acıktım adam.
Aa! Aynen. Sana beyaz kedi koyacağım.
Beyaz kedi mi dedi macera.
Hemen şöyle Şuraya bir çık.
Niye sildin? Hayır, onu buraya koy.
Ya olmuyor. Ah, tamam.
Şuraya. Yatakta koy ya.
Tamam. Buraya ben ya da yatak koyacağım.
Ama beşik de koy ya.
Böyle.
Oyuncak.
Beşik yok ki. Var mı da?
Bunlardan koy.
Olmuyor.
Dur ben koyayım.
Bana bir baga girdi galiba.
Bak ne?
Sen hala bug'ı bile bilmiyorsun. Böyle kalsın. Bakayım görünüyor mu? Görünüyor mu? Diğer odada görünüyor mu acaba? Buradan. Buradan da görünüyor.
Onu sil, dik koy, dik.
İyi.
Güneş, bebek klozetine koysana. Diklemesine koy.
Böyle olacak mecburen. Al sana bebek klozeti.
Ana. Pembe bir de duş koy, duş.
Ya duş olmaz.
Aloy.
Olmaz.
Aloy. Sen nereye girdin Güneş?
Olmaz. Onu söyleyemem ama.
Neden?
Bismillah, bu ne?
Nereden girdiğini bulacağım. Güneş. Sonra ben hastalanmışım. Bismillah, bu ne? Kapıyı açsana Güneş, bahçeye gireceğim. Bahçede oynayacağım. Aç kız kapıyı.
Bir de A A K A bir dakika.
Şimdi bunu
Pembe ya. Ya da açık mı?
artık böyle oldu. Ama bak maviyle uyumlu. Bak ev maviyle uyumlu yani. İçine şimdi ben pembe yapacağım. Hiç merak etme sen.
Yok.
Başka ne yapacağım?
Ya şu kapıyı bir aç artık.
Hangi kapıyı ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bahçe kapısını. Jacuzziye gireceğim. Ben hemen odamdan giyineceğim. Hemen ben giyinme odasından ayağımı
Nasıl yapsam hiç bilmiyorum. Klozet koyayım.
Klozet koymamış mıydın zaten? Duş koysana duş.
Duş yok yok yok. Koymam. Bir dakika dondu. Heh. Sana ne koysam acaba? Çık bir oradan. Sana.
Uf. Ama bu bana çok küçük oldu. Çok küçük. Pembe. Ama bunun açık mor, açık mor, açık mor, açık mor. Heh, bu lila. En sevdiğim renk.
Seni ağzına şimdi şaplatacağım. Bu biraz büyük oldu sanki. Böyle misin?
Çekmece ne alaka ya?
Senin bebe eşyalarını koyacağız.
Ya şundan koy, şundan, şundan.
Ya bir dur Yusra. Bu kadar iyi yeter. İyi bence. Sana şimdi çok güzel şeyler koyacağım. Yok ya.
Ya ışık koy.
Böyle çok daha güzel. Neyse ben çıkayım. Bugün benim doğum günümmüş Güneş. Nasıl çıkacağım? Güneş, kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Kilitli kaldık.
Neyse ben zaten evi kilitlemiştim o yüzden.
Bak. Başlangıç noktasına gel.
<laughs> Yeniden bağlandı.
Tekrar.
Dur ben o sırada evini yapayım.
Tekrar. Ama ben nasıl gideceğim oraya ya? Güneş.
Ne mu söyleyeceğim.
Numarayı söyle.
Kaç saat geçmiş? Oha 28 dakika geçmiş.
Ne yapayım? Kaç saniye?
28 saniye.
Oo. Oha.
Neyse artık bu videoyu burada bitirelim.
Bir saat.
Part 2'ye devam ederiz. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Güneş.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kal.